Merhaba arkadaşlar. Gelin beraber yüzde yüz elektrikli Arora S bir aracımızın incelemesini yapalım. Evet arkadaşlar, aracımızın dış gövdesi plastik ve ön kaput açılmıyor arkadaşlar. Bunu da parantez olarak söyleyelim. Burada Arora yazısı var. Nikelaj. Şöyle bir plastik sistem yapmışlar buraya da. Bu da ızgaralar. Bunlar da plastik. Şöyle gösterelim yakından. Farlarımız ledli. Gayet şık ve yakışıklı duruyor. Altta da sis farları var arkadaşlar. Onları da açtık görelim diye. Şu şekilde bakabilirsiniz. Aracımızın biraz daha üst kısmına gelirsek bir tane silecek var. Bir tane fiskiyemiz var. Bu şekilde sistem yapmışlar. Yeterli bence. Devam edelim. Lastikler on iki jant. Alışımlı bir jant görüyoruz arkadaşlar. Orta kalitede lastiklerimiz. Şöyle plastik bir koruma yapmışlar davlumbaz. Kenarlarda da şöyle bir aksesuar yapmışlar. Bunları da söylemiş olalım. Aynamız manuel. Bu şekilde olur. Kapı kollarımız da bu şekilde. Nikelaj arkadaşlar. Gayet tok bir ses geliyor, bunu da söyleyebiliriz. Aracımızın dış tarafta bu şekilde. Şimdi şöyle devam edelim. Arka kısma geldiğimiz zaman arkadaşlar, arka bagaj kapağı açılmıyor. Şurada da şarj yerimiz var. Bildiğiniz gibi iki yüz yirmi voltla şarj edebiliyoruz. Bunun özel fişi var zaten. yedi saat boyunca yetmiş iki volt elli sekiz amper akülerimizi şarj edebiliriz. Bu alt tarafta da şöyle göstereyim. Motorumuz var. iki bin watt motor gücü. Onu da söylemiş.
Sinyal lambaları da görüyorsunuz arkadaki park lambalarını. Şu, şu şekilde de geri dönüş kamerasını göstermiş olalım. Evet arkadaşlar. Arora yazısı var. Şurada da kelebek camımız var. Üst tarafta da sunroofumuz var. Onları zaten göstermiş olacağız. Evet, aracın iç kısmına gelirsek kapıdan başlayalım. Kapının et kısmı bayağı bir kalın. Bunu da söylemiş olalım. Buralar sert plastik. Buralar nikelajlı kapı kolları. Burası kapı otomatik cam. Camlar otomatik. Burada küçük bir hazne var. Burası plastik nikelaj var. Buradaki de hoparlör bu şekilde. Burada küçük bir hazne var. Gördüğünüz gibi şarj kablosunu bu şekilde buraya koyduk. Bu kadar bir boyut olduğunu da oradan çıkartabilirsiniz. Aracımızın daha da iç kısmına ilerlersek şöyle arka koltuğa geçelim. Arka koltuk bu şekilde iki yetişkin, üç tane çocuk sığabilir. Arka tarafta şurada dayanmak için süngerler bulunuyor arkadaşlar. Sadece şu kısımda. Onu da söyleyelim. Bu kenarlar sert. Burada gördüğünüz gibi kelebek cam var. Bu şekilde koymuşlar. Şöyle de kapatabiliyoruz. Emniyet kemeri olarak da şöyle tekli şekilde güvenlik sistemi yapmışlar arkadaşlar. Koltuk da burada suni deri tabii ki burası da. Burası kalkabiliyor. Şunu da söyleyelim. Gösterelim. Arka kısımlarda da şöyle alta plastik döşeme yapmışlar. Koltuk ayarlanabilir. Buradan da ayarlayabiliyoruz. Ön kısımdan bu şekilde ayarlanabilir. Gördüğünüz gibi gaz, fren bu şekilde yapmışlar. Arabamızın üst tarafında yine aynı şekilde sunroof modeli de değil. Şöyle cam tavan da diyebiliriz. Yine kelebek açılır cam yapmışlar arkadaşlar. Koltuklara gelince suni deri. Gayet burası spor duruyor. Şurada kafa bölmesini de ense tarafına yaslayabiliriz. Şu şekilde gösterelim.
Aracımızın içine şu şekilde oturuyoruz arkadaşlar. Bizim boyumuz bir yetmiş üç falan, bu şekilde zaten rahat bir şekilde sığabilirsiniz. Yani bir doksan iki metreye kadar sığabileceğini düşünüyoruz. Ön tarafa gelirse kornamızın sesi. Burada ısıtma, sadece fan. Burada sis farı. Bunlar boş düğme olarak görebiliriz. Gördüğünüz gibi aracımızı başlatırken burada D modu, N modu ve R modu. R modunu aldığımız zaman da şöyle geri dönüş kamerasını görüyoruz. Fena değil. Çok iyi olmasa da yani kalite açısından kötü değil diyebiliriz. Gördüğünüz gibi geri dönüş kamerasını açınca alarm da ötüyor. Ön tarafta silecek suyunu açmadan buraya koyabiliyoruz. Ön kaput da bu arada açılmıyor. Biz bulamadık açıkçası. Bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir. Burada da gördüğünüz gibi havalandırma boşlukları şöyle ön kısımlarda da var. Kenarlarda. Burada U S B girişi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ekran güzel. Multimedya ekranı. Bu şekilde. Şöyle yeni olduğu için etiketini çıkartmayalım. Şöyle aracımızı sürerken de zaten buradaki ekran modunu görebiliriz. Devam edersek burada gördüğünüz gibi uzun farlar, kısa farlar ve sinyaller şu şekilde arabanın zaten ekranında da gözüküyor. Sol sağ ve sağ tarafta da şöyle silecekleri de gösterelim arkadaşlar. Hem silecek suyu var gördüğünüz gibi, hem de bir, iki, silecek de üç kademe. Bunu da söylemiş olalım. Benim şahsen hoşuma gitti yani. Evet arkadaşlar, buradaki düğmelerde bir şey kullanamıyorsun. Boş şu şekilde. Yine bilen arkadaşlar varsa söyleyebilirler. Evet arkadaşlar, arka koltuğa geçtim. Şöyle geniş açılı kameramızla ön tarafa bakalım. Size daha iyi fikir edinmiş olursunuz.
Evet, durum içerisinin böyle gördüğünüz gibi.